Alo, ne kadar tatlı bunlar.
Karabaş.
<laughs> Ne güzel bakıyorlar.
Ana, sen ne güzelsin, gel. Bunun güzelliğine bakın bir.
Ha.
Ekmek yiyecek bunlar.
Kara keçi, kara keçi de geldi.
Heh, ona bak ona.
Ay sen ne yapıyorsun?
<laughs> Bunun güzelliğine bak.
Şuna bak Allah'ım, ne kadar güzel arkadaşlar.
Ay, ne yapacaksın? Elimi mi öpeceksin?
Hmm, koklanmaz bu. Yiyecek bir şey değil bu.
Ah yavrum, bunlar yiyecek istiyor.
Bu yiyecek bir şey değil.
Ne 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 yiyeceksin sen?
Yiyecek bunlar hep.
Bunu yiyecek bir şey sanıyor galiba. Baksana nasıl geliyorlar.
Ana, ananın güzelliğine.
Hmm, al değil bakalım burnuna ne var burada.
Ne? Ana. Ana bak ana. Ana ana. Topeç.
Hah, hah.
Yok yok yok.
Şu evi çekelim.
Şu camiyi çek işe. Şöyle minare çek.
Çekeceğim.
Bak şuraya. Şu höl bayraklı olan yer çek şöyle. Şuraya çek.
Bir de şu camiyi de çekebilir bak.
Çekiyorum.
Caminin yanında da bak D M var. Orta durup çekebilirsiniz.
Ha.
Değmen çekmeyi istiyor mu?
Ne demek?
Değman.
Arabayı.
Alça diyorlar her şey var.
Getir.
Bir şey alacaksanız orada şey
Ha.
Ha?
var.
Filiz değmen çekmek ister misin?
Bilmiyorum ki. Feden al, değmen çekelim mi?
Abim götürsün.
Bak sana bir şey daha söyleyeyim.
Sizin evi de alayım mı?
Orada bir şey alacaksanız satıyorlar.
Al. Bunlar yapıyorlar.
Tarla, bulgur,
Tane bulgur.
Oo, biz köylü olduk artık, onları alır mıyız?
domates. Öyle.
Hani Hacı abla çıkmadı mı?
O değmen, o değmenin sahibi benim halamın oğlu.
Çok oturuyor.
Halamın oğlu.
Köyler güzel ya.
Öyle öyle.
Kafa dinleme yeri. Katlarda sıkışıp kalıp otur galı.
Denizde varıyoruz, yorgunluk bir yandan, sıcak bir yandan hemen kaçıp geldik.
Vallahi iyi çekiyorsun, ben çekemem ya.
Her şey.
Ha, senin kız ne yaptı şimdi?
Benim kız okuyor işte de bankada staj görecek bile.
Onun bir şey vardı ya tabii.
Hangi bankada?
Vakıf bank.
Ha iyi.
Filiz geçiler var burada, gel.
Hani annen gelmedi ya.
Gelir gelir şimdi ağır ağır o bir lavaboya gitti herhalde.
Daha geç çıkar tuvalette. Lavaboda.
Bir bak bakayım düşer müşer ola da arabası da yok.
Ya düşmez, gece çoğu oturuyor.
O zaman geç gel.
Yer oldu, yeşillik çok diye.
Güzel ama geç.
Şu dağları gördün mü?
Eskiden daha güzel bizim.
Bizim köy daha güzeldi.
Daha güzeldi.
Ee?
İnsan kalmadı. Kimse, baksana o evler hep boş diye. Bunlar hep insandı.
Gel gel.
Domates kaç para gitsin?
Karı ekmeğinden de bak bugün geçerken isterseniz.
Güzel olur kamerayı.
Karın ekmeğine.
Sabah olmuyor mu?
Kamera değil.
Sabah oluyordu belki vardır.
Bant bant.
Ha?
Şey, bak.
Çapa makinelerimiz vardı.
He?
Bağ bahçe var böyle baksana. Hepsi vardı.
Ana bunu çakma makinesi mi?
Hmm.
Abi çektin mi?
Muhtar ya, kocası aç.
Hemen.
Hafta içi açık değil mi acaba burası? Garson.